Merhaba, ben Sait Keskin, Keskinler Tarım Makineleri Newholland bayisiyiz. Babam Eyüp Keskin, ben büyük oğluyum. Yaklaşık on dokuz yıldan beri Newholland bayiliğini sürdürmekteyiz, iki bin bir yılından beri. Farklı narenciye ve hayvancılık alanlarında da aynı zamanda tarımda da çalışmalarımız var. Ama ana mesleğimiz traktör. Dediğim gibi yirmi yıldan beri, yaklaşık yirmi yıldan beri Koç Holding'de çalışıyoruz ve Newholland olarak bayiliğini ekipman, iş makinesi ve traktör olarak bayiliğini sürdürmekteyiz. T D dört yüz F serimiz, gördüğümüz makina iki bin on dört yılından beri aslında üretilen bir makina. C N H tarafından, işte Koç Holding'in, e, İtalya'daki ortağı tarafından üretilen bir makina. Sadece iki bin on dokuz ayı, iki bin on dokuz yılı Temmuz ayından beri Türkiye pazarına sunulmuş bir makina. iki bin on dokuz Temmuz ayında Türkiye pazarına sunulmasının sebebi burada, e, rekabetçi bir, e, yüz beygir bahçe tipinde rekabetçi koşulların sunulması, aynı zamanda, e, Adana gibi bölgelerde büyük bahçelerin olmasından kaynaklı, dal kırma gibi işlerde yüz beygire ihtiyaç duyulmasından kaynaklı piyasaya girdi. Tabii T D dört yüz F'in diğer yüz beygir makinalardan şey olarak farkı nedir? T D dört yüz F Common Rail motoru bahçe traktörlerine ilk koyan, e, makinelerden bir tanesidir Türkiye'de. Ondan kaynaklı bizim bahçe işlerinde, tarla işlerinden daha fazla Common Rail'ı biliyorsunuz. Common Rail isteğe bağlı yakıt tüketim sunan bir enjek-, e, enjektör sistemine sahip, pompa sistemine sahip olduğu için bahçede polder işlerinde ve, e, daha hafif işlerde yüz beygir kullandığımız takdirde makine fazla yakıt tüketebiliyor. Common Rail pompa sayesinde ihtiyaca bağlı yakıt tüketmesinden kaynaklı çok büyük avantaj sağladı. Bunları biz müşterilerimize iyi bir pazarlama tekniğiyle sunduk ve makineyi satın alan müşterilerimiz de aynı zamanda bunun kullandıktan sonra bizim söylediklerimizin, e, olduğunu, hatta fazlasını yaşadıkları için, yakıt yönünden de çekiş yönünden de yaşadıkları için makinemiz iki bin on dokuz, e, Temmuz ayından beri satış rekorları kıran bir makine. E, dediğim gibi şu anda. Makinemiz aynı zamanda dört silindirli F P T İtalyan, e, Iveco motoru, eski ismiyle Iveco motora sahip ve şu anda piyasadaki yüz beygir bahçe tipi rakiplerinden hepsinden torku daha yüksek bir makine. Yani dört yüz yedi Newton metre tork sunuyor. E, tabii bu makinenin iyi olmasından, hem iyi olmasının hem kaliteli olmasından hem de sorunsuz olmasından farklı olarak bir de, e, biliyorsunuz New Holland'ın servis ve yedek parça ağı Türkiye'de çok geniş olduğu için bizim de Keskinler olarak bu işe, e, atölye kısmından başladığımız için, yani bu işin kökünden geldiğimiz için satış sonrasında en iyi hizmeti vermeye çalışmamızdan kaynaklı da insanların daha çok ilgisini çekiyor. Dediğim gibi şu anda T D dört yüz F piyasada bahçe, bahçede yüz beygirde hakim konumda ve satışlarımız devam etmekte. Şimdi traktörün dört silindir, az önce söylediğim gibi dört silindir üç nokta dört silindir hacmine sahip bir F P T motora sahip.
Hı hı.
Eski ismiyle Iveco, Fiat Powertrain diye geçiyor. Common Rail enjeksiyon sistemine sahip makine. Aynı zamanda doksan sekiz beygir ve dört yüz yedi Newton metre torka sahip. Bu rakiplerine göre, piyasadaki rakiplerine göre yüz beygir olan bahçe tipinde yaklaşık yirmi yirmi beş Newton metre daha yüksek tork demek. Onun dışında makinalarımız ön tarafta iki yüz seksen yetmiş R yirmi, arkada üç yüz seksen seksen beş R yirmi sekiz ebatlı lastiklere sahip ve bu makinenin bir farklı özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu makinenin dingil mesafesi haleflerine veya işte daha piyasadaki diğer yüz beygir bahçe tiplerine göre yaklaşık on on beş santim daha kısa. on on beş santim daha kısa olmasından dolayı dönüş açısı olarak da diğer bahçe makinelerinden daha iyi bir dönüş sağlıyor. Ve dönüş açısının daha iyi olması için makine kısa ama kısa makinede de çekiş problemi yaşanmaması için hiçbir makinede olmayan ön ağırlık sistemine sahip. Yani ağırlık merkezinin altta olmasından kaynaklı ön ağır basıyor ve e, çekişini ona göre dengeleyebiliyor. Bizim Adana'da bahçeler genellikle büyük bahçeler olduğu için daha e, yerden yükseklik olarak daha düşük makineler olması gerekiyor ki çünkü e, ağaçlar büyük, araya büyük traktörler girmiyor ve bu ağaçlar meyveye bindiği zaman, genellikle bizde narenciye olduğu için Adana'da meyveye bindiği zaman ağaçların iki sıra arasını kapatmasından kaynaklı büyük makinelerde sıkıntı olmasından kaynaklı bahçe tipi üretiliyor. Yani boyut olarak da, genişlik olarak da, uzunluk olarak da çok ideal bir makine.
Evet.
Şu anda arkasında şu makinenin, gördüğünüz makinenin dört çıkışı var ama yaklaşık Mart ayının başından itibaren e, altı çıkışa dönüş yapacak bu.
Şeyde.
dört çıkış olarak çıktı ama altı çıkışa dönüş yapacak. Ee, onun dışında hidrolik kollarımız kancalı olacak. Ufak tefek güncellemeler de gelecek makinemize. Çalışma lambamız var gece çalışmaları için. Onun dışında makinenin kendi ön farları, arka farları olsun yeterli aydınlatmayı ve yeterli e, ikaz şeyini sağlıyor. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum, az önce söylemedim. Piyasada satılan çoğu e, yüz beygir bahçe tipi veya bahçe tipi makinelerin çoğunun lastikleri yerli. E, tabii bizim yerli markalarımız da kötü anlamına gelmiyor ama bu e, Avrupa lastiklerin biraz daha mukavemetli olmasından dolayı bunun, bu makinamızın dört lastiği de Avrupa. Naim Süleymanoğlu lakabını takıyorum buna çünkü hem ufak hem kuvvetli olmasından kaynaklı Naim Süleymanoğlu diyorum. Yani gerçekten aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir traktör. Ondan kaynaklı ve kullanan insanlar da, kullanan müşterilerimiz de çok memnun olmasılarından kaynaklı birbirlerine söyleyerek daha fazla satış yapmamızı sağ olsunlar sağlıyorlar. Piyasada böyle makinaların çoğalmasını sağlıyorlar. Şu anda bahçede rakipsiz diyelim.